Merhaba. Şimdi oluşturduğumuz harcama talimatına ödeme emri keseceğiz. Sol taraftan yine harcama işlemleri, harcamalar, görüntüle diyoruz. Burası bizim harcama talimatımız. Sağ tarafta ödeme emri oluşturdan işlem başlatıyoruz. Buradan alt kısımdan tür koduna mal ve hizmet, hazine üzerinden yurt içi hesabı, hayır, kaydet, güncelle, kaydet. Alt kısımdan ileriye basıyoruz. Bu üst tarafta otomatik geldi. Bu faturada bize faturayı kesen firmanın bilgileri. Buradan firmanın IBAN adresi. Neydi? Evet. Buradan detay alt faaliyet türünden temel eğitimde 10.000 okul projesi kapsamında ödeme bu. Bunu seçiyoruz. Kalem türü otomatik geliyor. Oyuncak alımı, bütçe tertip kodunu buradan seçiyoruz. 10.1 otomatik geldi zaten tutar. Buradan detay işlemlerinden kesinti ekle diyoruz. Damga vergisi keseceğiz. Buradan damga vergiler, mal ve hizmet avans dahil damga vergisini kesiyoruz. Buradan sağ taraftan hesapla. İşlem tipi otomatik, fatura tutarını yazıyoruz buraya. Faturadaki tutar 7216,52. KDV oranı %18. Damga vergisi oranı 948. Kaydet diyoruz. Kaydet. İşlem tamam. Bir kontrol edelim şöyle bir. Aşağıdan kaydet ve güncelleye bastık. Kaydet diyoruz. İleri tuşuna basıyoruz. Buradan firmanın bize kestiği e-faturayı ilişkilendireceğiz. E-fatura. Buraya e-fatura ekle. Şuraya açıklama kısmına da e-fatura diye yazabilirsiniz. Şuraya e-fatura. Hemen boşluk var diye kabul etmedi. E-faturayı ekliyoruz. Burada firmanın bize kestiği fatura otomatik olarak düşer. Bizim MYS'mize e-fatura kısmına ekle dedik. İşlem tamamlandı diyoruz. Alt kısımdan ileri basıyoruz. Ödeme belgemiz bu. Bir göz gezdiriyoruz. Doğru. İşlem için gönderiyoruz. İşlem tamamdır. Teşekkürler.